Timur Bey'in yanına geçiyordum bilgi vermek için. İstersen gel.
Mevzu ne?
İhbar yapanı öğrendim.
Beyler günaydın.
Günaydın.
Günaydın Timur Bey. Adem ihbarı yapanın kim olduğunu öğrenmiş.
Kim?
Ahmet'in karısı. İsminizi o vermiş.
Niye yapsın ki böyle bir şey? Geçen gün beraber gittik. Konuştum, sen de oradaydın. Niye böyle bir şey yapsın?
Bir akıl hocası olduğu kesin.
Belli. Kimlerle görüşmüş teker teker tespit edin. Ona akıl verebilecek herkesi bulun, konuşun.
Bugün cenazesi var. Yani başı kalabalık olur. Biraz toparlasın, sakinleşsin, konuşacağım.
Bugün orada olacaksın zaten. O yüzden fırsatını bulursan erteleme, konuş hemen.
Anlamadım. Bugün neden oradayım?
Yasemin gitmek istiyor.
Timur Bey, bu iyi bir fikir değil.
Ben de aynısını söyledim. Ama dinletemiyorum. Israr etti, kırmak istemedim ben de.
Anladım.
Adem, yanından bir saniye bile ayrılma. Tehlikenin nereden, kimden geleceğini asla bilemeyiz.
Başınız sağ olsun.
Sen hangi yüzle geldin buraya ya? Ha? Hangi yüzle geldin sen buraya? Ha? Kocamın katili sensin. Hangi yüzle geldin buraya? Sen hayatımıza girdiğinden beri korkuyla yaşar olduk biz. Sen korumalarıyla gezerken kocam benim toprağın altına girdi. Geldiniz siz de yanımıza. Yardım edeceğiz dediniz. Bak cenazesi geldi evimize. Patronun evinden çıktı ölüsü. Bu muydu sizin yardımınız? Gelmişsin bir de başın sağ olsun diyorsun.
Ben böyle olsun istemezdim. Gerçekten çok üzgünüm.
Ne üzgün ya? Nasıl olsun istiyordun peki? Benim üzgün ben ben. Bak çocuğuma babasız bıraktın. Yetim bıraktınız. Benim üzgün. Bir de gelmiş üzgünüm diyor bana. Defol git evimden. Defol git. Katil. Kocamın Azrail'i sensin, defol. Defol. Katil. Bir de kapıma gelmiş.
Abi seninkiler arkalarına bakmadan gidiyor. Şimdilik bir sıkıntı yok.
Sen yine oralardan ayrılma Sinan. Ayık ol, gözünü seveyim.
Tamamdır abi.
Bizimle uğraşan her kimse belli ki akıllı bir adam. Ferhat'ın sevkiyatında başımıza gelenler de onun yüzünden.
Altınlarda kuryemizin deşifre olması da.
Doğru. Aslında aklımda bir isim var.
Abdullah.
Neden, neden yürüyen bir işe çomak soksun ki?
Bilmiyorum. Ama öğreneceğiz. Önce emin olmamız lazım.
Nasıl emin olacağız?
Yem atacağım beyefendiye. Başımıza gelenleri bütün detaylarıyla anlatacağım. Panikleyip geri çekilirse aradığımız adam o.
Çekilmezse Timur Bey?
O zaman aramaya devam edeceğiz Bekir. O da el mahkum bize yardımcı olacak. Çünkü bugün bizi yıkan, yarın onu yıkar.